Arkadaşlar merhabalar. Harika bir polinom çarpanlara ayırma türev sorusu. Sakın videoyu hocam ben daha türev çalışmadım veya ben türeve çalıştım ama o kadar iyi değilim diyerek kapatma. Çünkü bu sorunun %90'ı polinom, %8'i çarpanlara ayırma, %2'si de türevden oluşuyor. Gel ben sana anlatayım. Sen bir daha bu tarzda çıkabilecek soruları deneme sınavında da gerçek sınavda da kaçırma. 2026 YKS'de çıkması muhtemel bir soru ona göre. Ne diyor bize? C pozitif bir tek tam sayı olmak üzere polinomu veriliyor. P türev eksi 1 eşittir 1 eksi c kare bölü 102 olduğuna göre c kaçtır? Şimdi bu soruya başlamadan önce bu soruyu çözebilmek için bilmeni istediğim iki şey var. Birincisi, eğer fx eşittir x kare şeklinde bir fonksiyon varsa ve bu fonksiyonun türevini alman gerekiyorsa bunun türevinin 2x olduğunu bilmeni istiyorum. Yani üstteki 2 çarpı olarak geldi. Aynı zamanda bu üstteki 2'yi 1 azalttım. Burada görünmeyen 1 olarak kaldı. Anlaştık mı? Sadece türevle ilgili bilmeni istediğim şey bu soru açısından bu. Bir şey daha. Qx eşittir x kare eksi 1 verildiği zaman bu qx'i çarpanlarına x eksi 1 çarpı x artı 1 olarak ayırmayı bilirsen soru bizim için bitti. Gerisi çok kolay. Şimdi sorunun başında bize verilen bu px polinomunu şu aşağıda gösterdiğim şekilde türev alabileceğimiz bir formata dönüştürmek istersek şöyle yazabilir miyiz? Px eşittir 1 bölü x'i x üzeri eksi 1 olarak yazabilirim. Artı diyorum. 1 bölü x kareyi x üzeri eksi 2 olarak yazabilirim. Artı 1 bölü x küpü x üzeri eksi 3, 1 bölü x4'ü x üzeri eksi 4 artı nokta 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 en sonda 1 bölü x üzeri c'yi x üzeri eksi c olarak yazabilirim. Daha sonrasında türevle alakalı bir bilgi verdiği için ve türevi kullanmam gerektiğini anladığım için ben px polinomumun türevini alıyorum. Yani p türev x eşittir. X üzeri eksi 1'in türevi nasıl alınır? Eksi 1 başa düşer. Eksi 1 çarpı x üzeri üstü 1 azaltırım. Eksi 2. Anlaştık. Eksi 2 başa düşer. Eksi 2 çarpı x üzeri eksi 3. Anlaştık. Bir de güzel yazabilsek. Eksi 3 çarpı x üzeri eksi 4. Kaçıranlar için söyleyeyim. Şunun türevini aldım en son. Devam edelim. Eksi 4 çarpı x üzeri eksi 5. Eksi nokta nokta nokta. Değil mi? En son eksi c çarpı x üzeri eksi c artı 1.
Buraya kadar bence anlaştık. Artık ben aşağıda bana söylenen p türev eksi 1'i yazmış olduğum bu yeni formatta yerine koyarak bulabilirim. Koyalım. Şimdi p türev x polinomunda x gördüğümüz her yere eksi 1 yazarsak ne gelir? Bakalım sırayla yazacağız. Eksi, eksi 1 üzeri eksi 2. Şimdi üslü bir ifadenin tabanı negatifse ve üssü de çift bir sayıysa, ki eksi 2 çift bir sayıdır. Sakın bana şunu söylemeyin, yani kimse söylemesin bunu bana. Hocam başındaki eksi onun tekliğini çiftliğini bozmaz mı? Sakın. Sakın. Yani başına bir sayının eksi geldi diye o sayının teklik çiftliği neden bozulsun ki? Yani sen eğer 3 sayısına tek bir sayı diyorsan bu 3'ün önünde görünmeyen bir artı 1 var. Yani artı 1 çarpı var. Bu artı bunun tekliğini bozmuyorsa buraya eksi yazdığımızda neden bozulsun ki? Bunu şeyden dolayı söyledim. Çok fazla görüyorum. Bazıları soruyor hocam eksili bir ifade tek veya çift olabilir mi? Onun için söylüyorum. Eğer tabanı negatif olan bir üslü ifadenin üssü çift sayıysa taban pozitif olur. O zaman eksi 2 çift bir sayıysa eksi 1 1'e dönüşür. Başındaki eksiden dolayı da burası eksi 1 olarak gelir. Anlaştık. Eksi 1 eksi 2 çarpı eksi 1 üzeri eksi 3. Şimdi eksi 3 dediğimiz arkadaş tek. Eğer üslü ifadenin tabanı negatifse ve üssü tekse o negatiflik bozulmaz. Yani negatiflik kalır. O zaman eksi 2 çarpı eksi 1'den burası artı 2 yaptı. Öyleyse ben bunların ikili gruplar halinde bu şekilde geldiğini görebilirim. Yani eksi 1 artı 2, eksi 3 artı 4, eksi 5 artı 6, bu şekilde eksi nokta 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 en son eksi c çarpı, değil mi? Eksi 1 üzeri eksi c artı 1 gelecek. Şimdi üslü ifadenin üssü tek midir, çift midir? Bunu kontrol etmem gerekiyor. Bana demişti ki sorunun başında c pozitif bir tek sayı. Şimdi eksi c tek sayı. 1 tek sayı. Bu iki tane tek sayıyı toplarsam çift sayı gelir. O zaman üssümüz direkt çift oldu. Eksi 1'in üssü çiftse eksi 1 artı diye çıkar. Başındaki eksi c ile de artı 1'i çarparsam eksi c olarak kalır. Şimdi buradan sonrasını ben bir kuralla sana şöyle gösterirsem, daha doğrusu örnekle şöyle gösterirsem. Yani benim terimlerim eksi 1'den başlayıp eksi c'ye kadar değil de eksi 1'den şöyle yazayım biraz da aşağıya. Eksi 1 artı 2, eksi 3 artı 4, eksi 5 artı 6, eksi 7'de duracağım. Ve her bir ikili grubun, yani eksi 1 artı 2 1, eksi 3 artı 4 1, eksi 5 artı 6 1. 1 geldiğini gördükten sonra ben şu yorumu yapıyorum. Diyorum ki sondaki arkadaşın İşaretine bakılmaksızın sayısal değerinin 1 eksiğinin yarısı kadar 1, yani 7'nin 1 eksiğinin yarısı kadar 1 ve sonrasında da eksi 7, yani sondaki sayı. Bakalım gerçekten öyle mi? 1, 2, 3, 3 eksi 7'den burası eksi 4 geldi. Buraya bakalım formülümüze. 7 eksi 1'den 6, 6 bölü 2'den 3, 3 çarpı 1 3, 3 eksi 7'den eksi 4 olarak geldi. Öyleyse ben bu örnekteki formülüme bakarak şuradaki arkadaşların ikili şekilde gruplandığını fark ettiğim anda soru benim için bitti. O zaman diyorum ki sondaki eksi c'nin işaretine bakılmaksızın 1 eksiğinin yarısı kadar 1 ve en sonda da sondaki sayıyı işaretiyle beraber onunla topluyorum ya da çıkartıyorum. Eksi c oldu. Bu da eşittir. Burayı biraz toparlayalım. C eksi 1 bölü 2 eksi c'den ne geliyor burası? Eksi c eksi 1 bölü 2 olarak geldi. Şimdi eğer bu arkadaş eksi c eksi 1 bölü 2 ise aynı şekilde p türev eksi 1 dediğimiz arkadaş burada da 1 eksi c kare bölü 102'ye eşit. Ben bunları birbirine şurada eşitlersem eksi parantezinde c artı 1 bölü 2 eşittir diyorum. 1 eksi c kareyi de şöyle yazabilir miyim? 1 eksi c çarpım 1 artı c bölü 102. Devam edelim. Sadeleştirme yapacağım. C artı 1 ile buradaki 1 artı c gitti. Birbirinin aynısı. Bu 2 ile 102'yi sadeleştirdim. 51 kaldı. Eksi 51 eşittir 1 eksi c. Eksi c'yi eşitliğin sol tarafına, eksi 51'i sağ tarafına attığımız zaman c eşittir 52 olarak geldi. Bence bu soru hiç kolay olmayan bir soruydu. ÖSYM tarzında olan bir soruydu. Aynı zamanda 2026'da gireceğin ÖSYM'nin yapacağı herhangi bir matematik sınavında çıkması muhtemel bir soruydu. Bu tarz soruları, yani ÖSYM tarzındaki ve çıkması muhtemel olan soruları ve çözümlerini YouTube katılda daha fazlasını yapıyorum. Hani orada daha fazlası geliyor, PDF'leriyle beraber geliyor, rehberlik videoları geliyor. Katılmak istersen kanalıma katılabilirsin. Bu yüzden söylüyorum. Belki bilmiyorsundur diye. Kanalımın sana faydalı olduğunu düşünüyorsan kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de bir destek yorumunda bulunursan sevinirim. Böylece içeriklerin devamı da gelir. Bir sonraki içerikte görüşelim. Hadi bakalım.